Yavaşladı benim telefon ya. Sen hocam.
Arkadan gelen var.
Tamam abi. Kayıt.
Aha. Karşıdan da gelen var. Olaya bak.
Tren geliyor abi.
Tren gelir, hoş gelir. Bu demek ki B M W değil mi? Odaları boş gelir.
Mesela
Yaktım. Dörtlerim bile yanıyor. Her şey yanıyor. Araba yanıyor lan. <laughs> Aa bu kısaymış lan.
nasıl olan ya bu tünel değil.
Aa bir tane daha var o zaman. Neyse sorun değil. Non stop devam ederiz. Şükür.
İki ay arası açık kalmış.
Dörtleri kapatayım ya. Gereksiz yere ses yapıyor. Evet, İstanbul Ankara'ya bağlayacak olan hızlı tren hattının tünellerinin bir tanesinin içerisindeyiz. Bu kısa olanmış, biz yanıldık. Şimdi uzun olana doğru sevgili Akkoç'la beraber ilerliyoruz.
Bayağı gelmişiz ya.
Aa,
Bu da kısa olan.
bu zaten tünel sayılmaz.
Tüh.
Tü. Nel kısmına gelmeden yol bitiyor.
Aslında var ya makinesi yapacaksın yani. Arkadaşlar.
İyi kazanmıyorlar be makinistler. Ya eskiden en azından kazanmıyorlardı.
Ya ayrı da oturuyor gidiyor işte tıkır tıkır tıkır.
Niye söyledin? Ortadaki burnunu çevir.
Kapat.
Kapat bunu. Ha. Gerçi giren
Aha işte uzuna gireceğiz aslında. Aa, o solda da bir tünel var. Muhtemelen o soldaki tünel o sağdaki iki çıkışı.
Ha.
Eski tünel olabilir mi acaba diye düşündüm ya. Anladın mı? Bence eski tren yolu.
Bakarız. Toz zaten gireceği kadar girdi. Oraya da gider bakarız. Şuradan bir çıkalım. Evet, şimdi uzun tünele gidiyoruz.
Zaman tüneli.
Evet, zaman tüneli. Şimdiden biraz sonraya girecek.
Evet, İstanbul'u Haydarpaşa'ya bağlayacak olan tren yolunu bayağı koyayım.
Bu da kısa lan.
<laughs>
<laughs> İşte küfür yok, küfür yok.
Evet.
Uzun tünel nerede?
Peki.
Allah Allah.
Aa.
Bu köpekli yer.
Yoksa o tünel miydi ya? Kökle abi, kökle. Bas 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 bas. Bence bu bundan
Yok buraya biz köpeklere gelin. Allah Allah, neyse.
Köpekler gelmiş olabilir belki.
Ama bina da orada duruyor şeyler. Allah Allah. Neyse, uzun tünel yok. Biz yalan söyledik.
Şuradan mı çıktık biz?
Ha, aynen öyle. O zaman hocam şöyle yapacağız. Kayıt.